Son, iki, üç, dört. Yoldan çıkmış bir arabayım. Kaza yaptım ama durmuyorum. Bedavaya umut satan bir adamdan tüm paramla sadece bir hiç aldım. Boş yere atmıyor inan hiçbir kalp. Senden kalan tek söz bu bana. Yaptığınla dediğin birbirini tutmuyor. Ah bu kız sevmeyi beceremiyor. Göndere çekilmiş bir bayrak gibi, elleri çivili bir adam gibi. Oracıkta öylece kaldım. Bir kere demişsin ya sevme beni, olmuyor olmuyor denemedim mi? Bak yine tek başımayım. Kapıdan içeri girer şimdi. Birazdan kapıdan içeri girer. Onu mu gördüm? Yok, o değil herhalde. O değil, o değil. Ne istiyor, ne istiyor olabilir ki? Nasıl, ne diyeyim en başta? Nasıl yaklaşırsam yanlış anlaşılmaz. Yani ne yapmam gerekiyor ki? Bir çiçek falan alıp gitsem olur mu? Ya da çok mu başlangıç için fazla kaçar? Başka bir şekilde mi? Ee... Of, göndere Çekilmiş bir bayrak gibi, elleri çivili bir adam gibi, oracıkta öylece kaldım. Bir kere demiştin ya sevme beni, olmuyor olmuyor denemedim mi? Bak yine tek başımayım. Göndere çekilmiş bir bayrak gibi, elleri çivili bir adam gibi, oracıkta öylece kaldım. Bir kere demiştin ya sevme beni, olmuyor olmuyor denemedim mi? Bak yine tek başımayım. Tek başımayım.